Fırsatçı esnaflar için denetleme neden getirilmiyor peki?
Denetleme yapılmıyor ki, hiç görmedim. Denetleme yok.
Niye yapılmıyor?
Ya yapılmıyor işte.
Avcılar Belediyesi'ne sorun. Niye yapmıyorsunuz? Belediyenin işi bu. Ne yapmıyorsunuz desene.
Avcılar bakması lazım yani.
Tek belediyeler mi çalışması lazım abi?
Tabii onlar soruyor. Kim kim soruyor? İstanbul Belediyesi İmam'a sor.
A yani avcıların bakması lazım.
Niye İmamoğlu niye cevap vermiyor? Niye sormuyor ki belediyeler de, de, denetle şey esnafı?
Yani
He?
Bir tek İmamoğlu'nun sorumluluğu mu abi?
Herhalde buranın burada belediye başkanı değil mi?
Tek, tek İmamoğlu.
İstanbul Belediye Başkanı değil mi? Esnaflara o bakmıyor mu?
ya Turan Hançerli de Avcılar Belediye Başkanı ama hiçbir pok yapmadı. Hiçbir şey görmedim yani. Odur.
Niye sormuyor?
C H P de hiçbir pok yapmadı yani. İmamoğlu da hiçbir pok yapmadı.
Değil mi abi?
Yani bu ülkenin başına kim gelirse gelsin hiçbir pok yapmıyorlar. Herkes hep, yani hepsi de aynı. Yani burada milleti düşünen yok. İnsanları düşünen yok. Yani insanları köle gibi düşünüyorlar.
He.
Anladın mı? Hiç kimse milleti düşünen yok.
Niye niye şey yapmıyorlar? İmam He?
Fırsatçılar mı arttırıyor abi fiyatları?
Esnafçılar da, fırsatçılar da.
Fiyatları e, fırsatçılar mı arttırıyor?
Tabii esnafçılık.
Peki abi doğal, doğalgazın vergisine yüzde iki yüz yirmi dört zam geldi.
Denet.
Bunu ki hangi fırsatçı yaptı?
He?
Bunu hangi fırsatçı yaptı?
Bunu
Doğalgaza zamı kim yapıyor? Petrol kırk sekiz liraya doğru gidiyor. kırk, kırk üç, kırk dört gidiyor.
Bunu hükümet yapıyor.
hükümet de dünya
Hükümet yapıyor.
Onu hangi fırsatçı yapıyor?
dünya dünyada fiyat.
E ona gelince dünya böyle, belediye veyahut da meyve sebzeye gelince İmamoğlu yapıyor. O nasıl iş abi?
İmamoğlu yapıyor tabii ya. Niye denetlem? Niye emir vermiyorsun esnaflar, zabıtalara, şuraya buraya?
Yani denetlemesi lazım.
Denetlersin.
Abi seçim günü on sekiz liraydı yakıt. Bugün kırk lirayı da geçti.
Ya, ya dünyada öyle.
Ama ham vari, ham petrol varil fiyatına baktığı zaman sadece yüzde beş artmış.
Tamam, Amerika'da da petrol fiyatı.
Ben gidiyorum.
Hadi iyi günler. Amerika'da da aynı.
Ham petrol var ya fiyatı.
Tamam.
Orada sadece yüzde beş, yüzde yedi artmış ama baktığı zaman seçimden bu zamana üç katına çıkmış. on sekizden kırk beşe.
Ona gidip İmamoğlu'na soracaksın. Şey, evet.
Benzin fiyatını mı? Yakıt fiyatını.
Evet, ona ona söyle. Ona.
Yakıt fiyatını nasıl etkiliyor İmamoğlu?
Denetlesin şeyleri.
Petrolleri mi?
Evet. İstasyonları belediye değil mi? Denetlesin.
Anladım abi. Yaş kaç abi?
yetmiş dört.
Emeklisin.
Emekliyim.
Emekli yılı ilan edildi abi. Şahlanış dönemi dediler. Var mı senin cebinde şahlanan bir şey?
Nerede ben? Ben on sekiz bin lira para veririm, alıyorum. Allah bereket versin.
on sekiz.
Evet.
Ev var.
Evde var.
Kira vermiyor. Rahatım diyor.
Evde kira, kira da alıyorum.
Kira da alıyor.
Evet.
Ne kadar geliyor abi kirada?
Ben kira, kira mı? yedi sekiz bin lira geliyor.
yedi sekiz bin abi.
Evet.
Abi normalde mesela iki sene önce iki bin liraydı kiralar. Niye yedi sekiz oldu?
Onu gideceksin şeye soracaksın.
E senin gibi fırsatçılar yapıyor işte demek ki abi.
Ben ne fırça, ben ne fırçası ya?
Abi iki sene önce iki bin liraydı da bin, bin beş yüz lira iki bin liraya buluyorduk da şimdi sen yedi sekiz alıyormuşsun.
Ya burada devlet.
Fırsatçılar yapıyor diyorsun. E sen de fırsatçıymışsın abi işte.
Niye?
E sen de arttırmışsın fiyat abi.
Ben ben atmadım ki, atamadım.
Abi yedi sekiz alıyorum demedin mi kiracıdan?
Ama kaç daire? İki dairede yedi sekiz alıyorum. Üç, üçte altı, üç buçuk lira iki daire.
Ha şimdi fırsatçı deyince niye iki daireye çıktı abi birdenbire dairelerin adedi?
E tamam işte iki, iki, yedi sekiz iki yani iki, iki dairede evet, iki daire.
İki daire daireden. İki daireden alıyorum.
Evet.
Biraz daha zorlasak üç daireden yedi alıyorum diyeceğim.
Yok, üç dairem yok, iki dairem dairem var. Hem de giriştiler.
Peki abi şimdi vatandaşlar, gençler ev tutacaklar. Mesela kiralar kaç para? ondan on beşten aşağı var mı?
Devlet veriyor, devlet veriyor onlara.
Ne veriyor?
Evlendirme şeyi vere, veriyor.
Gençler evlerin devlet veriyormuş.
Gitsinler, müracaat etsinler. E, evlen, evlendirmiyor.
E, ev kiralar kaç para? En ucuz kira.
Ha?
Kaç? yirmiden aşağı yok diyorlar abi.
Bilmem, ben, benim altı bin lira verilmiş.
Bilmiyorum abi. Ben bilmiyorum diyorsun da yani bir, ama işte bak gencimizin mesela niye düşünmüyorsun?
Ya sen adam alır, adam israfsız. Ben adamı ne vereceğiz?
Bize bir enflas şey insaflı şey bul da biz de oraya taşınalım abi ya. Bizim de kiralar çok yüksek abi.
Ben kira, kira o. Zamanda çalışsan sen de benim gibi. He?
Sen kaç yaşında aldın evi?
Ben otuz yaşında otuz sene çalıştım.
Sen evi kaç yaşında aldın? Ev aldığında sen kaç yaşındaydın?
yirmi beş yaşındaydım.
yirmi beş yaşında ev aldın.
Evet.
Kardeşim motosikletin var mı? Kaç yaşındasın? on dokuz yirmi yaşında bak daha motosikleti yok.
Tamam.
Bırak evi. Sen yirmi beş yaşında ev almış.
Evet.
Peki abi şimdi gençler niye ev hayali oldu?
Ya evet. Bile bile yapı yapı az.
Şu an ev, ev fiyatlarından haberin var mı senin abi? iki buçuk üç milyon falan. Biliyorsun değil mi?
Ne?
Ev fiyatı.
Daire fiyat üçte üç de var, dört de var daire.
Tabii bir tane daire üç milyon. üç tane dörtten aşağı bulamaz.
Evet.
Yani İnsan gibi yaşayacağım bir yer yani.
Bulamam. Evet. Bir daire, güzel bir daire.
on yedi bin lira alan, on sekiz bin lira alan, yirmi beş alan bir genç düşün. Nasıl gidip de üç milyon ev alacak abi?
Ya o az önceden önceden şimdi alamaz ki.
E niye şimdi önceden bu duruma düştük işte onu soruyorum ben de sana.
Geçmiş şimdi. Onu da gireceksin, hükümete soracaksın. Ben ne soracaksın? <laughs> Allah Allah. Niye oldu?
Peki abi geçtiğimiz seçimlerde sen bu durumlara getiren hükümete mi oy verdin yoksa değişik mi?
Ben şimdi gene Erdoğan'a oy veririm. Şimdi şu anda gene Erdoğan'a oy veririm.
Şimdi bu durumun sorumlusu git onlar ona sor diyorsun hem de destekledim diyorsun.
Gene, gene Murat Kurum'a veririm gene. Şu, şu anda gene Murat Kurum'a oy veririm.
Abi çelişki değil mi bu?
Evet, devam edeceğim tabii. Ne yapayım?
Devam edin abi. Ekmek parası bulamayacaksınız.
Dinle.
Ekmek parası bulamayacaksınız. Haberi var mı? Olsun abi.
yetmiş beş yaşından beri C H P bir dikili ağacı var mı? Göster.
Var abi.
Göster. Hani ya bırak yaşa.
Yaşadığım Cumhuriyeti hangi partinin adamı kurdu abi?
Her, her, biz de cumhuriyetçiyiz. Biz de ben
Evi var, yeri var. Kendi durumu iyi. Bizim durumumuz ne olacak?
Şu an bu toprağı hangi partinin şeyi kurdu abi adamı?
he? He?
Atatürk kurmadı mı bu ülkeyi?
Tamam, Atatürk orada.
Atatürk Cumhuriyet Halk Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu adam değil mi?
Hep Atatürk hepimizin yani ya, ya C H P'nin Atatürk. Ya ben otuz sene bak emniyette dinle otuz sene emniyetlik yaptım.
Ama abi vur, bizi mi döveceksin abi? Niye vuruyorsun ha?
Atatürk'ün göm, göm, Atatürk bak fotoğrafı benim göksümdeydi otuz sene.
Tamam.
He, biz Atatürkçü değil miyiz? Yani C H P mi Atatürk?
Estağfurullah ben öyle bir şey demedim.
C H P mi Atatürkçü?
Ama C H P'nin bir dikiş ilacı yok dedin ya abi.
Yok işte.
Yok mu abi?
Yok. Sen Atatürk'ü ne bak?
Hiçbir şey yapmadılar.
Atatürk Allah rahmet ölmüş gitmiş. Bırakmış onlar ama onlar sahip çıkamadı.
A yüz bire gidiyoruz. Her gün bir fiyat değişiyor. Her gün bir tane yumurta kolu yumurta yüz milyon.
Gitsin belediye, belediye, belediye gitsin denetlesin.
Bir tane peynir yüz milyon. Nasıl yiyecek?
Niye denetlemiyor belediye?
Yatıyorlar değil mi? dört senedir bir şey yapmadılar abi.
Belediye niye denetmiyor? Belediye niye denetlemiyor? Zabıta nerede?
Nerede?
Ha, İmamoğlu nerede?
Bak.
Niye denetlemiyor?
İmamoğlu niye meydana çıkamıyor biliyor musun sen? Önüne gelenler var ondan adamın. Adam işi açılamıyor.
Önünde gelenler geçti cebine koydu parayı şimdi İmamoğlu ondan sonra ha.
Ee, bir Kim? Hadi be sen de işine git, beni sinir etme ha.
Abla siz gidiyor musunuz pazarlara?
İmamoğlu nerede koymuş cebine parayı?
Nasıl pazar, market, sebze, meyve?
Gidiyor mu? Çok pahalı. Çok pahalı. Bir, bir kalıp peynir olmuş yüz milyon.
Neden abla?
Bir tane bir koli yumurta olmuş yüz milyon. Nasıl geçineceğiz?
Nasıl geçeceğiz abla? Nereye gidiyor bu yük?
Çalacağız, çalacağız.
Çalarak mı geçeceğiz?
Çalarak geçineceğiz. Emekliler de dilencilik yapacaklar.
Abla yüzüğün var mı?
He?
Yüzüğün var mı?
Yok.
Yok mu yüzüğün?
Yok.
Erdoğan'ın bir yüzüğü vardı, sattı bak neler aldı. Sen de varsa yüzük bir sat da.
O alır. Ben onun gibi hırsız değilim ki. Ben çalmıyorum.
Yok o hırs, hırsız şeye gelir.
Alnımın teriyle alıyorum ben. Çalmadan bir yere varılmaz demiş. Şöyle diyor bak. Duymuş. Öyle söylüyor.
Siz bir yere varamamanızın sebebi çalmamanız mı?
Çalmamamız.
O yüzden varamadınız mı?
Varamadım.
Evladınıza ne bırakacaksınız?
Evladım şu an e, otuz yaşında everemeyim çocuğu. Bir buzdolabı çıkmış kaç para? Bir gardırobı nasıl vereceğim bu çocuğu? İki He.
Az önceki abi vardı ya, evini yirmi beş yaşındayken almış.
E, o zaman almıştı.
Senin çocuğun otuz yaşında ne sahibi?
Hiçbir şey.
Bisikleti yok.
Yok. Hiçbir şeyimiz yok. Yemeğe ekmeğimiz bile yok evde.
Yemeğe ekmek bile yok.
Yok abi yok. Nasıl dolap doldurak? Yemin ederim dolaba git eve git dolabın içinde bomboş. Biz daha önce böyle değildik ya. Bu gelmeden önce böyle değildik biz. Dolabımız da doluydu, karnımız da doyuyordu, her şey oluyordu. Şimdi hiçbir şey alamıyoruz, alamıyoruz. Yemin ederim alamıyoruz. beş yüz milyon günlük para gidiyor, art- bu dolapta bir şey yok. Eskiden beş yüz milyon yiyecek yemek yok.
Günlük beş yüz lira para harcıyorsunuz eve ama yiyecek ekmek yok.
Yok abi yok. Bir koli yüz milyon, bir kalıp peynir yüz milyon, bir tane zeytin alıyorsun o da üç yüz milyon. Ne oldu? iki yüz milyonda ekmek mekmek sigarası gitti.
Bir hafta gidiyor mu?
Bir gün. Bir gün.
Bir gün, iki gün.
Bir gün.
Bir gün.
İki gün desen peyniri.
Emekli misiniz?
Hayır.
Evde emekli var mı?
Yok.
Yok. Emeklilere ikramiye verdiler de bu yıl o yüzden söylüyorum. Bayram ikramiyesi.
Emekli emekli ikramiye verdiler ama e, şey marketlerde kazık kazık gitti. Ne faydası oldu? Emeklilerin parası oraya gitti. Ne oldu? Faydası oldu mu? Olmadı. Bu adam gitti, gitmediği sürece biz böyle sürünürüz.
Teşekkür ederim abla.
Böyle sürünürüz. Ekmek bulan.
Peki abla niye seçiyorlar?
Ya ondan para yiyenler onu seçiyor.
Madem şikayet ediyorlar niye seçiyor vatandaş abla?
Bu insanlarımız, bizim insanlarımız koyun gibi nereye çekiyorsa oraya gidiyorlar.
Niye çektiriyor kendine?
Çekmesinler, akılları var. Ondan sonra markete gidiyor. Ay diyor ne kadar pahalı. Sen dedim baştan neden niye veriyorsunuz dedim oyu dedim. Vermen dedim. E biz vermedik. Siz vermediniz. Kim verdi bu adam oyu?
E sen vermedin, ben vermedim.
Kim verdi? O zaman çalıyor. Çalıyor o zaman. Şey, e, Tayyip Erdoğan bir lafını duydunuz mu?
Neyi?
Dedi ki yani çocuklarıma dedi hiç helal para yedirmedim dedi değil mi?
Gaf yap.
Evet onu da duydu, haberlerde duydu.